Merhaba arkadaşlar ve ben Arda. Bu sefer birlikte Minecraft P'de benim yaptığım bir ha e, haritayı oynayacağız. Yanımda Eray var. Hoş geldin.
Merhaba.
E, arkadaşlar bir bug bulduk. E, Eray'da olmuyor bu, sadece bende oluyor. E, bana e, öylesine geldi. Nasıl bug diye sorarsanız görüyorsunuz on altmış dörtlük elmas bloğumuz var. Bunlar e, şu şekilde oluyor arkadaşlar. E, crafting table'ımızda bug yok. Bende bug var. Eray'da olmuyor çünkü. dokuz tane elmasımızı alıyoruz. Crafting table'a gidiyoruz. Ve ya bak şöyle tıklıyoruz ve gitmiyor elmaslarımız.
Özür dilerim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle
Şuradaki bölgeyi de görüyorsunuz herhalde.
evet. E, envanterimde başka yok görüyorsunuz. Sadece o dokuzluk var.
Ben ben de başlatayım sus. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle eee <laughs> ya hayır, ve bugün sizlerle yine bir bu göstereceğim arkadaşlar, bu yani.
Arda'yım. Arda dedi.
Eee Arda istersen sana söyleyelim. Arkadaşlar Arda da sadece Arda dokuz tane diamond alıyor. Size bak, yemin ederim ki hiç A F K ve hack indirmedik.
<laughs> Aynen bak atıyorum atıyorum bak. A F K değiliz lan.
Arda da şu anda on altmış dörtlük elmas blok var.
on bir.
Ve bunların hepsini sadece dokuz blokla yaptı. Elmas e, elmasımız bitmiyor arkadaşlar.
dokuz ta dokuz tane elmas yaptım.
İnan, inanılmaz bir şey ya.
dokuz tane elmas sınırsız elmas blok yapıyor.
Bak, bakın, bakın ben şimdi ister kim şu kim bu kadar deli olabilir? otuz tane demir atabilir ya.
Uuu.
Bak şimdi o, ka o kadar çok diamond'ımız var ki, diamond bloğumuz var ki ben şimdi yani parti yapacağım.
Uuu. Parti. Eray yukarı gel.
Buraya kazacağım bildiğin, dur.
Uuu.
Bir.
Oh yeah.
Bura değil. Bura olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ana bura nere lan? Yakıç.
Arkadaşlar şu an Game Mode bir kullanmadan elmas bloktan ev yapacağız.
Size bakın, yemin ederiz ki burada Game Mode bir kullanıldıysa Allah bizi çarpsın.
Eray gel buraya. Eray gel yatalım yatalım.
Dur bekle. Arkadaşlar ben şimdi şunu bitireyim. bir iki dört
Eray bir yatalım, dur bir ya.
on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi altı yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz otuz bir.
Ne yapıyorsun?
Tamam, şimdi otuz blok diamond blokla çıkalım.
Neden?
Oğlum işte zenginliğimizi gösteriyorum. Mükemmel değil mi yani? Hı? Burayı var ya, Seyit bulsa bizi mahveder.
Aynen.
Ya dur.
Zaten arkadaşlar Seyit'e de söyleyeceğiz bunu. Seyit'i biliyorsunuz zaten, şu an onu anlatmamıza gerek yok. Ee, bize inanmayacağı için video çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Eray gel. Bir uyuyalım.
Abi o diamond block nerede ya? Almış ya salak. Neyse.
Gel bir uyuyalım.
Uyuyalım. Arkadaşlar Arda'nın kanalından izleyebilirsiniz. Dur abi.
Evet.
Roket roket.
<laughs> Şu an arkada televizyon açık arkadaşlar.
<laughs> Roket roket.
<laughs> Arkadaşlar e, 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 ne diyecektim ben?
<laughs>
Heh. Eray açıklamaya benim kanalımın linkini, linkini koyarsın. Tamam mı?
Abi nerede ya yatak?
En üst katta. Bir üst katta.
He. Abi niye bu kadar çok kat yaptın?
Üç kat işte abi.
İşte.
Biri depo, biri normal, biri de yatak. Bu.
Ya ben şuraya şöyle uzanıverem, uzanıverem. Lan blok!
<laughs> Evet işte onun trollde o bir, öbür yatakta uyuman gerek. Kaldın mı?
Nefret ettim arkadaşlar şu anda kendimden.
Ee, arkadaşlar şimdi elmas bloktan evimize başlayalım.
Ozmo, Ozmo, Ozmo. <laughs> Arkadaşlar dur ya, ben şu televizyonu kapatacağım.
Aslında e, arkadaşlar bu arada bu sadece e, bu bu sadece madenlerde oluyor arkadaşlar.
Sinir oldum ya televizyonun sesine.
Başka bir şey de olmuyor.
Aynen. Ama bende olmuyor işte. Onda sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar inanmayacak falan, yalan söylüyorlar işte. Yemin ederiz ki size yalan söylemiyoruz.
Evet, kanalıma girin arkadaşlar. Girin. Girin ve abone olun, sonra da bakın. Ne oluyormuş.
Abone olmadan bakamıyorlar mı yani?
Evet. <laughs> Çok troll bir insanım. Neyse on bir altmış dörtlük elmas bloğum var. Eray gel.
Yeni troll. Troll face Arda. Arkadaşlar şöyle bir troll yaptık. Böyle hatta ben arkadaşlar roller coaster göstereceğim.
Sen bir şunları al.
Aldım.
Şunları, şunu da al.
Neden?
Bir de şunu al. Elmas, elmas blokta yapacağız ya. Ee, arkadaşlar bu arada roller coaster'ımızı gösterelim. Ee, bu map tamamen benim yapım. Ee, kimseyle alakası yok. Map yapımcısından yardım almadım. Ee, Eray'dan yardım almadım. Seyit'ten yardım almadım. Ee, sadece tek başıma yaptım.
Arkadaşlar bir tane vagon alalım önce.
Görüyorsunuz.
Ama sonunda ben maalesef oraya düşmek zorundayım artık tabii. Elime şöyle kılıcımı alayım.
Ben zorunda değilim.
Bir saniye arkadaşlar, ben gele gelemiyorum. Video dondurmayacağım. <laughs> Ana <laughs> video baskın yapıldı.
Ben gitmiyorum. <laughs> Hayır, karanlıkta kaldık.
<laughs> Video baskın yedi.
Aa, bir tane torç kalmış. Aa, onu kırdım. Aa, bunu kırdım. Aa, bunu kırdım.
Ninemiz bize <laughs> baskın yaptı nine.
Yine mi lan o?
Bu taşları kıracağım.
Eray.
Aa, kıramadım. Lan roller coaster'ın yarısı gitti.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz, birazdan canım gidecek.
<laughs> Arkadaşlar şu anda yani beni görüyor musunuz bilmiyorum ama tekrardan buradan öyle dönüyoruz. Tekrar Arda'nın evine gidiyoruz. Arda kendine çok özenmiş.
Evet, çok özentiyim.
Ha, arkadaşlar.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bir de bir de burada böyle redstone bloklar kullanın.
Kurtuldum.
Yoksa sürekli kızıl torç kullanmak zorunda kalacaksınız.
Kızıl torç.
Şu, şunu ben yaptım kaybolmayalım diye, bir de buradan troll yaptım böyle. Bir de arkadaşlar böyle troll oluyor, geliyorsunuz.
Eray. Eray.
Aa ya böyle düşüyorsunuz.
Eray bu ne?
Ne ne? Hiçbir şey.
<laughs> Niye kırdın?
Girmeyin diye. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Ee, elmas bloklarımız hazır.
Roket, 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 roket.
Şimdi <laughs> tamam sus. Ee, arkadaşlar videomuz tamam, tamam sus. Eray.
<laughs> Vurma!
Seni busluyorum. Bekle. O halde bus. <laughs> Busladım.
Oha, takıldı.
<laughs> Evet, o da takılıyor.
Arkadaşlar burada da çıkışımız var. Biz Seyit'e troll yapacağız. Oraya düşecek, vuracağız Seyit'e, ölecek.
Evet, ağzına geçip burada ölecek. Bu benim fikrim.
Ağzına geçeceğiz onu. Ağzına. Oğlum ya ben mal mıyım ya? Niye orayı kırdıysam artık ya. Yani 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 ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu benimdi. Ses kırmıştı geçen altınını.
Ya tamam sus ya tamam. Espri yap, yap dedik de. Yani bozdum.
Al o zaman, bu da osurum.
<laughs> Cidden osurdu ya. Ha bu da.
Ben tutamıyorum biliyorsunuz yani.
Onun için al bu da osurun mu dedin?
Güvenemedim. Burada çıkabildim. Kanki şey, basınç plakası taştan nasıl yapılıyor? Benim taşım var ama.
Şey yap şey yap.
Bak ne yapayım.
Ee, pişir onu.
Neden? Neydi bu hayat? Gerizekalı bana ocak koymamış.
Bende çok fazla ocak var. Gel pişir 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 pişir, ondan sonra da pişir.
Evet. Kapını açar mısın?
Hayır.
Evet.
Tamam açıyorum ya. Kapandı mı lan?
Açar mısın?
Ee, arkadaşlar videomuz sekiz dakika yirmi saniye olmuş.
Roket! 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 Roket!
Ee, ben bir...
Oğlum al şu diamonds'ları ya.
Hayır, elmas blokla ne yapacağız şimdi?
Ben yapmayacağım. Sen yap.
Arkadaşlar.
Ben istiyorum.
Bakın şimdi bir tane elmas var. Güm. Gitmedi. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Ee, elmas bloktayım yapıp geleceğiz. Çünkü videoyu hızlandıramıyorum. Onun için de çok uzayacak.
He, sana videoyu geriye sarmayı göstereyim mi?
Ee, ne oluyor lan?
Ne?
Kafama girdim. <laughs> Kafama girdim. Neyse. Ee, ben videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar.
Ben